Beyefendi, burada bulunmanızın tek sebebi verdiğim talimatlara uymadan hareket etmeniz. Sizin yüzünüzden bir soygun gerçekleşti ve başarıya ulaştı. Bizden kaçtılar. Bunu söylememem lazım ama söylemek durumundayım.
Bir dakika. Çok Sayın Çavuşum, bir saniye.
Bakın,
Öncelikle ben hiçbir şekilde benim yüzümden başarılı olmadılar.
evet.
Adam ben mi dedim onlara soygunu yapın diye?
Bakın, sebep oldunuz. Siz yaptırdınız demiyorum zaten. Şimdi beni dinleyin. Savunmanızı yaparsınız.
Dinliyorum. Tabii.
Ben tamam.
Mecburen çıkmam lazım kıdemli çavuş.
Ben size dedim ki çıkış talimatı verildiğinde çıkacaksınız. Çok net bir şekilde çıkış talimatını beklemeniz gerektiğini size kelimelerimle vurgulamışım. Tekrardan bodycam kayıtlarımı kontrol ettim.
Bakın şöyle tam
Bir saniye. Ve bunu geçiyorum.
ben de konuş.
Diyelim ki bunu anlamadınız.
Hocam bir çıksın mısın?
Size duvarın dibinden sağdan sağdan yavaş bir şekilde gittiğini, ambulansa doğru gitmeniz gerektiğini belirtmişim.
Evet.
Siz kendinizi ortaya halbur salbur atıyorsunuz ve
Evet. Hayır. Bir dakika, ben savunmamı yapabilir miyim Sayın Çavuşum?
bir saniye, olanı söylüyorum size, savunmanızı dinleyeceğim. Kendinizi ortaya atmanızdan dolayı gelişen ani olaylarda soyguncular arkanızdan çıkış yaptı. Talimat dışı bir şekilde çıkış yaptılar.
Tamam Sayın Çavuşum. Öncelikle bu yaşananlardan dolayı özür dilerim.
Sizi dinliyorum.
Tam ben size ne yapmam gerektiğini anlamadım. Orada bir bağırdım. Hatırladınız mı? Kafam karışıyor. Ne yapacağımı tam olarak anlamadım dedim. Hatırladınız mı?
Haklısınız. Ben size bir şeyler anlatmaya başladım.
O sırada siz de dediniz ki arkadaşlar çıkıyoruz ve duvarın kenarından ambulansa doğru yürüyoruz. Siz öyle deyince ben bunu talimat olarak algıladım.
Çıkış yapıyoruz ve sağa doğru yürüyoruz dedim.
Çıkarken
Siz yine ortaya atladınız.
evet işte. Hayır, ortaya atlamadım. Ben oradan heyecanla kapıdan çıkarken ayağım takıldı, düştüm.
Ayağınız takıldı.
Evet, görmediniz mi? Yuvarlandım.
Ben yine aynı şekilde yavaş gitmeniz gerektiğini söyledim. Siz çıkarken bayağı koştunuz. Aynı şekilde Bahattin de mi takıldı?
Hayır işte abi, ben Bahattin dayıdan ben sorumlu değilim ki hocam. Ben oradan dışarı çıkarken ayağım takıldı kapıda, yere düştüm. Arabanın yanına doğru yere düştüm. Ben sizin onu talimat zannettim yani. Oraya doğru yürüyoruz dediniz ya. Ben zannettim ki çıkmamız gerekiyor. Yoksa ben niye beklemeyeyim?
Bu yönde savunma yaptınız. Ekleyeceğiniz bir şey var mı buna?
Yok vallahi böyle yaşandı durum yani. Yok, çok özür dilerim eğer bir yanlışlık yaptıysam ama özür dilerim yani ayağımın takıldığım ve yere düştüğüm için. Orada da siz yürüyoruz deyince ben de hani çıkın anlamında anladım. Talimat derken hani arkadaşlar çıkıyoruz, duvarın kenarından ambulansa yürüyoruz. Hani bunu kime söylesek ne anlar ki yani?
Yani fark ettiyseniz, bakın fark ettiyseniz diyorsunuz ki ben duymadım. Ama sizden hatalı bir durum bu.
Hayır, ben ondan önce duymadım. Kafam karıştı, ondan sonra siz bana bunu tekrar ettiniz. Dediniz ki duvarın kenarından ambulansa doğru yavaşça yürüyoruz arkadaşlar dediniz. Ben de çıktım. Sizin o söyleminiz üzerine. Hani siz bana deseydiniz ki arkadaşlar bakın ben size çıkın dediğimde ne yapacağınızı söylüyorum deseydiniz ben çıkın komutunu beklerdim. Ama siz duvarın kenarından yürüyoruz deyince o an çıkmam gerekiyor zannettim hani olayın heyecanıyla. Çıkamadım da zaten, ayağım takıldı, düştüm.
Özür dilerim tekrardan ama olay bu yani. Çavuşum. Bahattin dayı gibi gidip arabaya atlamadım yani. Adam gitti arabaya bindi. Şimdi ikisini kıyaslıyor kafasında, doğru lan bu herifle o herif bir mi amına?
Tekrar tekrar izliyorum.
Aynı o dediğim gibi oldu. Vallahi billahi ya. Hiçbir art niyetim yok. Ben rehineyim. Ben neden öyle yapayım? Ben ilk ben kurtulmak istemiyor muyum Sayın Çavuş?
Yani bir araba boyu kadar yürümüşsünüz burada. Çok açık bir şekilde gözüküyor.
Tam zaten orada öndeki şey ya kaldırımın dibindekine takıldı ya ayağım orada. Görünüyor musunuz sizde bodycam'de? Taş var yerde.
Yere düştüğünüz yer ta arabanın önündeki alan. Oraya kadar koşmuşsunuz ki ayağınız oraya takılmış demek ki.
Ama böyle pat diye düşmüyorum ki böyle. Önce takılıyor ayağım, sonra yavaş yavaş düşüyorum. Ama nasıl?
Ayağınızın sarsıldığına dair bir şey görmüyorum ben.
Nasıl görmüyorsunuz ya? Kendim mi bıraktım yere? Deli miyim ben?
Oraya kadar. Ondan bahsediyorum.
Var hocam. Ayağım takıldı işte.
Bakın normalde şu an bu kadar bile izlemek zorunda değilim. Yani gördüğümle hareket edip direkt ceza işleminde bulunabilirim. Sizin adınıza sadece, evet, sadece yardımcı olmak adına bu kadar inceliyorum bu durumu.
Ama savunmamı yapıyorum.
Yoksa şu anda sebep olduğunuz durumdan dolayı
Ama hocam zaten takılmayı boş verin. Zaten takılmayı boş verin. Siz bize dediniz ki çıkın. Yani çıkın derken orada yürüyoruz dediniz.
çıkış yap. Bakın öncesini neden dinlemediğinizi size soruyorum.
Ben de çıktım.
Mantıklı bir şey söylemiyorsunuz. Bir şeyler anlatıyorum. Sizin için söylüyorum. Beni duyuyor musunuz diye sordum. Bahattin evet diye onayladı.
Ben de orada dedim ki duyamıyorum, kafam karıştı. Tekrar söyler misiniz dedim. Siz de yürüyoruz deyince çıktım. O da var, bodycam'de ses kaydı yok mu?
Dinliyorum.
Hem yani oraya düştüm. Ben hiçbir şeye mani olmadım. Ben orada yerde kıpırdamadım bile takılınca. Ne olur ne olmaz. Silahlar var orada, polisler var, rehineler bizi vurur mu? Kör kurşun bize girer mi? Hep birlikte chat. Özür dilerim. Her gün rehin alınmadığım için bilmiyorum nasıl davranacağımı yani. Yine en denileni yapmaya çalıştım çavuşum.
Verdiler ifadeler, valizleri. Gençliğimi kaçacak yerim yok. Tezgo'ya geldim. Alın çavuşum.
Bakın burada bir şeye gerilip de çıkıyorsunuz. Kafanızın karışma sebebi nedir? Siz dinliyorum.
Anlamadım, tekrar sorar mısın?
Kafanız neden karıştı? Talimatlarım çok açık ve size söylüyorum. Beni neden dinlemiyorsunuz? Bunu soruyorum size.
Çünkü aynı zamanda yanımızda soyguncular da konuşuyor.
Evet, bunu şu an benimle paylaşabilirsiniz. Ne söylediler de böyle hareket ettiniz?
Polislerin dediğini yap, polislerin dediğini yapın ve uzaklaşın, sadece zarar gelmeyecek dedi. O sırada siz de bana ne yapacağımı söylüyordunuz, duyamadım.
Sizi biraz nezarette bekleteceğim. Bahattin Klan'ı içeri getirelim.
İmdat! Ananızı sikeyim. Kurtarın beni.
Gel, takip edin beni Efecan Bey.
Ya ben vallahi çok sıkılıyorum burada ya.
Kimse yok mu? Orospu. Amını sikeyim departman imdat.
Bak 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 bak.
İmdat! İmdat amına koyayım imdat. Su fışkırıyor.
Bahattin Bey.
Efecan Bey şöyle gelir misiniz?
İmdat amına koyayım çıkın.
Ne oluyor Bahattin Bey?
Buyurun.
Lan aç kapıyı. Kapıyı açsana. Lan aç kapıyı ananı sikeyim.
Gel.
<laughs>
Bey, sakin ol, gel beni takip et.
Bahattin Bey sakin olun.
Adam musluğu kırdı götüyle ya.
Allah belanızı ver. Departmanınızı sikeyim.
M2 1609
Burası departman amına
Oo, departmana
konuşuyor. Hapishane
koydum yeri.
küfür ediyor.
katında personel yönlendirildi.
Kesin müebbet yemesi lazım. Departmana küfür ediyor.
Islandım amına koyayım.